Birinci soru. O noktasından menteşelenmiş yirmi Newton ağırlığındaki türdeş ve eşit bölmeli çubuğun F eşittir yirmi Newton'luk kuvvetle şekildeki gibi dengede kalabilmesi için hangi noktaya kaç Newton'luk yük asılmalıdır diyor. Sürtünmeleri ihmal ediliyor. Makarada ağırlıksız. Şimdi bakın şurası yirmi ise şurası da yirmidir. Aynı ipte aynı gerilme olduğu için şurası da yirmi Newton'dur diyebiliriz. yirmi burası yirmi burası ise şu ipteki gerilme ne olacaktır? kırk olacaktır. Şimdi bu ipteki gerilme kırk ise şuraya göre momentini alırsak kırk çarpı ne olacaktır? dört olacaktır. Bakın gel diyenler yukarı doğru gel diyenler kırk çarpı dörde eşittir. Peki aşağı doğru gelmem diyen ne var arkadaşlar? Çubuğun ağırlığı var. Çubuğun ağırlığı ne kadardır? yirmidir. Buna göre gelmem diyen yirmi çarpı iki vardır diyebiliriz. Bundan sonra bakıyoruz. dört kere dört on altı, yüz altmış burada moment var. iki kere iki dört, kırk burada moment var. Burada o zaman ekstra bir momente ihtiyacımız vardır diyebiliriz. Peki bu ekstra moment ne olmak zorunda? yüz altmış eksi kırk yani yüz yirmi olmak zorunda diyebiliriz. Şimdi yüz yirmi momenti yakalamaya çalışalım. K'ya kırk asarsak kırk kere bir kırk olmaz. L'ye otuz asarsak otuz kere iki altmış olmaz. M'ye otuz asarsak bakın otuz kere üç doksan olmaz. N'ye otuz asarsak otuz kere dört yüz yirmi olur. Bakın cevabı yakaladık. N'ye kırk asarsak otuz kere kırk kere dört yüz altmış olduğu için bu da olmaz. Bakın cevabımız D seçeneğidir. İkinci soru. Sürtünmesi önemsiz özdeş makaralarla kurulu düzenek şekildeki gibi dengededir. P bir beş P, P iki P olduğuna göre makaralardan her birinin ağırlığı kaç P'dir? Yine denge şartını kullanacağız arkadaşlar burada. Bakın P iki P'ye eşitse şu ip gerilmesi P'dir. Şu ip gerilmesi de P'dir. Bakın bir P, bir P, iki P. Şuradaki adam iki P derseniz çuvallarsınız. Çünkü makaralar ağırlıklıymış. Makaraların ağırlığına da X der isek şurası ne olacaktır? iki P artı X'e eşit olacaktır. Burası iki P artı X ise şu ip gerilmesi de iki P artı X'e eşit olacaktır. Şimdi dikkat edin. Şuradaki fotoğraf karesinde bakın. Şu fotoğraf karesinde aşağı doğru kim gel diyor? beş P gel diyor. Peki yukarı doğru kim gelmem diyor? Bir şuradaki ip gerilmesi yani P.
Artı şuradaki ip gerilmesi yani iki P artı X gelmem diyor. Buradan da X eşittir beş P eksi üç P'den ne çıkacaktır? iki P çıkacaktır. E hocam şuradaki makara ağırlığını almadınız. Buradaki makara ağırlığı şu ipe etki ettiğinden dolayı o makara ağırlığını almadım. Konu mankeni olarak kabul ettim. Buna göre cevabımız B seçeneği. Üçüncü soru. Ağırlığı önemsiz çubuk üzerindeki P yükü F kuvveti ile şekildeki gibi yatay dengededir. F kuvvetini küçültmek için işlemlerden hangileri tek başına yapılmalıdır diyor. Desteği bir yönünde kaydırırsak, bakın desteği eğer şu noktaya getirirsek arkadaşlar bir yönünde kaydırıp P'nin momenti azalacaktır. F'in uzaklığı artacaktır. F'in uzaklığı arttığından dolayı F azalacaktır. E bir de P'nin momenti azaldığından dolayı F yine azalacaktır. Yani her halükarda F kuvveti azalacaktır diyebiliriz. Buna göre bir doğru. P yükünü iki yönünde kaydırma. P yükünü eğer iki yönünde kaydırırsak P'nin momenti azalacak. P'nin momenti azaldığından dolayı bunu dengeleyen F de azalacaktır ifadesini kullanabiliriz. Desteği ve P yükünü iki yönünde aynı miktarda kaydırma. Bunun için ne diyorsunuz arkadaşlar? Bu yanlış, tamam, bunda problem yok. Ama ne diyorsunuz? Acaba desteği ve P yükünü iki yönünde aynı miktarda kaydırma F'i değiştirmez mi yoksa artırır mı? Evet. Genelde bunun için söylenilen şey değişmez ama yanlış bir ifadedir. Eğer bunu yaparsak artar arkadaşlar. Hemen şöyle ifade edeyim size. Bakın bu yanlıştır. Neden yanlış olduğunu ispat ediyorum. Çünkü bazı sorularda bunun artış azalışını da sorabiliyorlar direkt. Bunu öğrenmeniz lazım. Mesela şöyle dört bölmeli, dört eşit bölmeli bir çubuk alalım. Ee, bakın görüldüğü gibi P ile F eşit oldu. Mesela ne diyeyim buna? on diyeyim. Bu on sa bu ne olacaktır? on olacaktır. Şimdi desteği ben iki yönünde bir birim kaydırdım. P'yi de iki yönünde bir birim kaydırdım. Bakın P buraya geldi. Şimdi dikkat edilirse buna ne demiştik? on demiştik. on çarpı iki, bakın on çarpı iki yirmi. O zaman bir çarpı ne olacaktır? yirmi olacaktır denge olabilmesi için. Ha, demek ki F kuvveti ondan neye çıktı? yirmiye çıktı. O yüzden desteği ve P yükünü iki yönünde aynı miktarda kaydırırsak arkadaşlar ne olacaktır? F kuvveti artacaktır. Tam tersini yapsaydık, yani bir yönünde kaydırsaydık bu sefer de F kuvveti azalacaktı diyebiliriz. Buna göre cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü soru. Ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk P bir ve P iki ağırlıkları ile şekildeki bir yatay dengelidir. Desteğin tepki kuvveti ipteki gerilme kuvvetinin yarısına eşit olduğuna göre P bir bölü P iki oranı kaçtır diye sormuşlar. Şimdi destek tepki kuvveti diyor ki ipteki gerilmenin yarısı. Şimdi ip gerilmesine iki T diyelim.
O zaman destek tepki kuvveti T bunun yarısıdır. Ben P biri bulabilmek için P ikiye göre moment alırım. Yalnız burada şuna dikkat ediyorsunuz. P ikiye göre moment alınırken kim ne tarafa döndürmek istiyor bu önemli. Bakın iki T şu şekilde döndürmek istiyor. P bir iki T ile aynı yönde döndürmek istiyor. Ama T destek tepkisi bunlara zıt yönde döndürmek istiyor. Buna göre P bir ile şuradaki iki T'nin momentini toplayıp T'nin momentini eşitleyeceğiz. Yazalım o zaman. P bir çarpı bir birim artı iki T çarpı bir birim eşit olmak zorunda T çarpı P ikiye göre momenti üç. Buradan da P biri T olarak rahatlıkla bulabiliriz. Aynı şekilde P bire göre moment alırsak P ikiyi buluruz. Burada da dönme yönlerine çok dikkat ediyorsunuz. Buraya göre moment alırsak P iki bakın şu yönde döndürür iken iki T buna ters yönde döndürmek ister. Buradaki T de P iki ile aynı yönde döndürmek ister diyebiliriz sistemi. Buna göre P iki ile T'nin momentini toplayıp iki T'nin momentini eşitleyeceğiz. Hemen yapalım. P iki çarpı bir birim. Buraya göre moment alırsak P bire göre artı T çarpı iki birim eşit olacaktır. iki T çarpı iki birime, bakın şu uzaklık iki olduğu için iki T çarpı iki birime. Buradan da P ikiyi dört T eksi iki T'den iki T olarak rahatlıkla bulabiliriz. P bir bölü P iki oranını sorduğu için cevabımız E seçeneğidir. Beşinci soru. Şekildeki düzenekte P yükü her birinin ağırlığı P olan makaralar yardımıyla dengededir. Buna göre T bölü P oranı kaçtır diye soruluyor. Bakın bu tarz şeylerde arkadaşlar şu yöntemi izlerseniz çok rahat edersiniz. Aynı ipte aynı gerilme olduğu için biz şu ipe eğer X gerilmesine sahip der isek burası da X, burası da ne olacaktır? X olacaktır. Şimdi her birinin ağırlığı P olduğuna göre makaraların ağırlığı ne olacaktır arkadaşlar? Şuraya biz P yazabiliriz. Bakın dikkat edin. Şuradaki ip gerilmesi şu makaranın ağırlığı P ise, bakın çok dikkatli izleyin. Yukarı doğru iki x çekiyor. Aşağı doğru da normalde iki x çekmesi gerekirken makara ağırlığı P olduğundan dolayı şuradaki ip gerilmesi neye eşit olacaktır? iki x eksi P'ye eşit olacaktır. E kardeşim şuradaki ip gerilmesi de x'e eşit. Buna göre iki x iki x eksi P artı bir x de burada var. Toplam yukarı doğru bunlar gel diyorsa aşağı doğru gelmem diyen P'nin ağırlığına eşit olacaktır. Eşittir. Ne diyoruz? P diyoruz. Buradan da üç x eşittir P'yi karşı tarafa atarsak iki P, x eşittir iki P bölü üç olacaktır. Şimdi x'i bulduktan sonra işimiz çok kolay arkadaşlar. Neyi soruyor bize? T bölü P oranını soruyor. E şurası iki P bölü üç ise şuradaki T neye eşit olacaktır? Aşağıdaki kuvvetlerin toplamına, yani x artı x artı P'ye. X artı x artı P'ye, yani iki x artı P'ye eşit olacaktır. E kardeşim x yerine de iki P bölü üç yazarsak iki çarpı iki P bölü üç artı P'ye eşit olacaktır. Buradan da iki çarpı iki P bölü üç dört P bölü üç yapacaktır. dört P bölü üç ile P'yi toplarsak tabii ki cevabımız yedi P bölü üç olacaktır diyebiliriz. T bölü P oranını sorduğundan dolayı cevabımız D seçeneğidir. Altıncı soru. Şekilde ağırlıklı makaralarla kurulu düzenek dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? P yükü artırılırsa T ip gerilmesi artar diyor. Bakın P yükü artarsa şuradaki ip gerilmesi artar. Buradaki ip gerilmesi artarsa bu ip gerilmesi artar. Bu ip gerilmesiyle T aynı olduğu için T ip gerilmesi artar diyebiliriz. L makarasının ağırlığı artırılırsa T ip gerilmesi artar diyor. Bu da doğrudur. L makarasının ağırlığı bakın şuradaki ip gerilmesini etkileyecektir. L makarasının ağırlığının artması bu ip gerilmesini artırır. Bunun artması da T'yi artırır diyebiliriz. M makarasının ağırlığının artması veya azalması ne olacaktır? Şuradaki ip gerilmesini etkileyecektir. T'yi etkilemeyecektir. Bu yüzden M makarasının ağırlığı azaltılırsa T ip gerilmesi değişmez. Doğru olacaktır diyebiliriz. Yedinci soru. Şekildeki vida düzeneğinde kuvvet kazancını artırmak için işlemlerden hangileri yapılmalıdır? Şimdi kuvvet kazancını artırabilmek için kuvveti ne yapmamız lazım arkadaşlar? Azaltmamız lazım. Kuvveti azaltacak her şeyde ne yapacaktır? Kuvvet kazancını artıracaktır diyebiliriz. Çünkü biz aynı işi daha az bir kuvvetle yaptığımız zaman kuvvet kazancı artacaktır. Buna göre F çarpı iki pi R eşittir. Şuradaki Tepkiye P dersek P çarpı A olacaktır. R'yi artırmamız F'i artıracaktır. Şey, R'yi artırmamız F'i azaltacaktır. F'in azalması da kuvvet kazancının artması anlamına gelir. Buna göre bir doğru. A artarsa F artar. Aynı işi daha büyük bir F ile yaptığımız zaman kuvvetten kazanç sağlamamış oluruz. Hatta kuvvet kaybımız olur diyebiliriz. O yüzden iki yanlış. A azaltıldığı zaman F azalır. F azaldığı zaman da kuvvet kazancımız artar diyebiliriz. Buna göre bir ya da üç cevabımız olacaktır. sekizinci soru. P ağırlığındaki eşit bölmeli türdeş çubuğun şekildeki gibi P bir eşittir iki P yükü ile yatay dengede durabilmesi için hangileri tek başına yapılmalıdır? Çubuğun ağırlığı P'ymiş ve türdeşmiş arkadaşlar. Bakın çubuğun ağırlığı P ise P çarpı iki, dört çarpı ne olacaktır burası? P bölü iki olacaktır. Bakın bu ip gerilmesine etkisi P bölü ikidir. Bu ip gerilmesinin etkisi P bölü iki ise bunun da ne olması lazım? P bölü iki olması lazım diyebiliriz. Bakın dikkat edin, şuradaki iki P ağırlığı aşağıya doğru basarken bunun bileşeni iki P çarpı sinüs otuza eşittir. E, sinüs otuzda bir bölü iki olduğu için şuradan gel diyen kuvvet neye eşit olacak? P eşit olacak. Bakın aşağıya gel diyen P, yukarı gelmem diyen P bölü iki, bu sistem dengede kalır mı? Kalmaz. E buna göre ne yapmamız lazım? Ya şuradaki kuvveti artırmamız lazım ya da şuradaki kuvveti azaltmamız lazım. Eğer N noktasına iki P asarsak, bakın N noktasına iki P astığımız zaman iki P çarpı bir, dört çarpı P bölü iki olacaktır. Bakın buraya P bölü iki eklememiz, buraya da P bölü iki eklememiz anlamına gelir. Buraya P bölü iki eklediğimiz zaman sistem görüldüğü gibi dengeye gelecektir diyebiliriz. Buna göre bir olur. M noktasına iki P asılmalı. M noktasına iki P asılırsa buradaki eleman P bölü ikiden fazla olacaktır. Şuradaki eleman da P bölü ikiden fazla olduğundan dolayı şuradaki iki P ağırlığı yukarı doğru hareket edecektir. O yüzden ikinci önermemiz yanlıştır. L noktasına P asılmalı diyor. L noktasına biz P astığımız zaman da arkadaşlar yine şuradaki P bölü ikiyi yakalayamayız. Yani bizim dengede e, kalabilmemiz için şurada ekstra P bölü iki elde etmemiz lazım. Çünkü bakın şurada P bölü iki var, şurada P var. Buna ben ancak P bölü iki ekleyerek dengeye getirebilirim. E, L noktasına ben yük astığım zaman şuradaki ekstra etki P bölü iki eşit olmaz. Kaça eşit olur? P çarpı üç değil mi? Eşittir. Şuradaki ekstra etkiye x dersek x çarpı dört eşit olur. Buradan da x eşittir üç P bölü dört olur. Yani ben şuna üç P bölü dört eklersem P bölü iki yerine sistem dengeye gelir mi? Dengeye gelmez tabii ki. Buna göre üç de yanlıştır. Cevabımız A seçeneğidir.
Dokuzuncu soru. X tekerleği şekil düzlemine dik olan O merkezinden geçen sabit bir eksen çevresinde dönebilmektedir. Tekerleğin iç yarıçapı R, dış yarıçapı iki R'dir. S ve T noktalarına bağlı iplerin uçlarında P yükü ve K L türdeş çubuğu tekeri şekildeki dengede tutmaktadır. Buna göre K L çubuğunun ağırlığı kaç P'dir diye soruyorlar. Kolay bir soru. Bakın bu tarz sorularda iki noktaya göre moment alacaksınız. Buna çok dikkat ediyorsunuz. Şuradaki bakın P ağırlığının iki tane bileşeni vardır. Birinci bileşen bu, ikinci bileşen de bu. Şimdi dikkat edilirse şu ip gerilmesi P'ye eşit olacaktır. Şurası P çarpı kosinüs elli üçe eşit olacaktır. Şurası da P çarpı sinüs elli üçe eşit olacaktır diyebiliriz. P çarpı kosinüs elli üç, bakın şu noktaya göre moment alırsak dönme ekseninden geçtiğinden dolayı konu mankeni olacaktır. Döndürme etkisi olmayacaktır. Bunu almıyoruz o zaman. P çarpı sinüs elli üçün bu noktaya göre momenti var. Peki bu momenti dengeleyen nedir? Şuradaki ip gerilmesidir. T ip gerilmesi diyebiliriz. Buna göre P çarpı sinüs elli üç yani P çarpı sıfır virgül sekiz yani dört bölü beş de diyebiliriz. P çarpı dört bölü beş sıfır virgül sekiz çarpı bakın R eşit olmak zorunda T çarpı iki R'ye. T çarpı iki R'ye. Bakın başlangıçta nereye göre moment aldım? O'ya göre moment alıp T'yi buldum. Buradan da T ne olacaktır arkadaşlar? dört P bölü on. Hatta niye ben böyle yazdım? dört P bölü on yazmayayım. Ee, iki P bölü beş yazayım ya. Daha yakışıklı olsun. iki P bölü beşe eşit olacaktır. Şimdi ben bunun değerini buldum. iki P bölü beş. E kardeşim bundan sonra ben artık şu fotoğraf karesine göre işimi halledeceğim. E bu fotoğraf karesinde nereye göre moment alacağım? Şuraya göre moment alacağım. E K L çubuğu türdeş mi? Hemen bakıyorum. Türdeş diyor. Türdeş olduğuna göre K L çubuğunun ağırlığını şuradan gösterebilirim. K L çubuğunun ağırlığına x diyeyim. E kardeşim x çarpı o zaman iki birim eşit olacaktır. iki P bölü beş çarpı neye? dört birime. Buradan da x eşittir. Ne olacaktır? Şunlar birbirini götürürse iki çarpı iki P dört P bölü beş olacaktır diyebiliriz. Buna göre cevabımız D seçeneğidir. onuncu soru. Dişli çarklardan oluşan düzenekte P yükü F kuvvetiyle şekildeki gibi dengelenmiştir. P eşittir altmış Newton olduğuna göre F kuvveti kaç Newton'dur diye soruyor. Bakın dikkat edin. Önce şu noktaya göre moment alacağız. Bakın direkt altmış ile şurayı, F ile şurayı alırsanız çuvallarsınız. Bu noktaya göre moment alıp şuradaki Tepki kuvvetini bulmamız lazım. E kardeşim şurası da iki R'ye eşit olduğuna göre altmış çarpı iki R, iki R çarpı altmışa ne olacaktır? Eşit olacaktır. Şimdi burayı altmış bulduktan sonra artık şuraya göre moment alacağım. Yani altmış çarpı bir R eşit diyeceğim. F çarpı üç R'ye. Bakın altmışı dengeleyen buradaki F. F çarpı üç R diyorum. Buradan da F'i ne buluyorum arkadaşlar? yirmi buluyorum. Buna göre cevabımız B seçeneğidir. on birinci soru. Şekildeki düşey kesiti verilen düzenekte dört R yarıçaplı X Y dişlisine, iki R yarıçaplı K L silindirleri, iki R yarıçaplı Z dişlisine de R yarıçaplı M silindiri aynı merkezde olarak perçinlenmiştir. P ağırlıklı cisimler serbest bırakıldığında silindirlerden hangileri ok yönünde döner? Arkadaşlar değer vererek çözelim, daha rahat ederiz. Bakın şunlara on diyelim. Bunlara on dersek şu ip gerilmesi ne olur? on olur. Şu ip gerilmeleri de ne olacaktır? beşe beş olacaktır. Şimdi dikkat edilirse şu adam on çarpı iki ile şu şekilde döndürmek ister sistemi. O zaman buraya etkisi ne kadardır? dört çarpı x. E, ikiye dört olduğuna göre, bire iki olduğuna göre şuraya etkisi ne olacaktır? beş kadar olacaktır. Bakın çok dikkat ediyorsunuz. on çarpı iki, dört çarpı beşe eşittir. Demek ki şuradaki onun şuraya etkisi ne kadarmış arkadaşlar? beş kadarmış. Dikkat! Hemen şu adama bakıyorum. beş çarpı, bakın dikkat, beş çarpı iki, beş çarpı iki, dört çarpı iki buçuktur. Öyle değil mi? Bakın tekrar ediyorum. beş çarpı ikinin momenti dört çarpı iki buçuğun momentine eşit olacaktır. Yani şurası bire iki oranı olduğundan dolayı burası beş ise burası iki buçuk olacaktır. E kardeşim şimdi sen şöyle beş ile çevirmek istiyorsun adamı. Şöyle de iki buçukla engel olmak istiyorsun adama. E o zaman beş iki buçuğa engel olabilir mi? Olamaz. E beş iki buçuğa engel olamadığına göre sistem ne olacaktır? beş yönünde, yani şu yönde dönecektir. E sistem bu yönde dönerse bu adam şöyle dönecektir ona zıt yönde. O yüzden şu eleman da ne yapacaktır? Şu şekilde dönecektir diyebiliriz. Hatta şuradaki beşin de bakın dikkat edilirse şurada bir etkisi olacağından dolayı şuradaki beşe şuradaki beş de ne yapacaktır? Yardım edecektir. Yani biz hiç şu beşi katmadan bile bu adamın şu tarafa doğru döneceğini bulduk. Bir de şu beşi katsaydık hayli hayli bu tarafa döndürecektik. Yani X ile Z ok yönünde dönecek, Y de onlara zıt yönde dönecek diyebiliriz. Buna göre silindirlerden K ve M Ee, K ve M. Evet, K ve M ok yönünde dönecektir. on ikinci soru. Şekildeki düzenekte K dişlisi ok yönünde bir kez döndürüldüğünde yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. K dişlisi ok yönünde bir kez dönerse bakın buna bağlı olan ve eşit yarıçaplı olan L dişlisi de ok yönünde ne olacaktır? Bir kez dönecektir. Ama K dişlisine zıt yönde, dikkat ediyoruz buna. Şimdi arkadaşlar K dişlisi bir dönerse içerideki M de bir dönecektir. M bir döndüğü zaman bu adamı çevresi kadar yukarı çıkaracaktır. Yani iki pi iki R kadar yukarı çıkaracaktır. Peki N dişlisi de şu şekilde döneceğinden dolayı o da bunu çevresi kadar, yani iki pi üç R kadar yukarı çıkaracaktır diyebiliriz. Şimdi dört pi R bu çıkardı. Dikkat edin şimdi. Artı altı pi R de bu çıkardı. Toplamda on pi R yaptı. E kardeşim bunun yarısı yükselmeye yarısı dönmeye gittiğinden dolayı yükselme miktarı on pi R bölü ikiden beş pi R kadardır diyebiliriz. Yani birinci önermemiz doğrudur. P yükü yerinde durmaz, yukarı doğru yükselir. iki yanlış. X makarası ok yönünde döner diyor. Şimdi sen adamı bu tarafa doğru altı ile çekiyorsun. E bu tarafa doğru da dört ile çekiyorsun. Tabii, tabii ki altı ile çektiğin tarafa doğru bu makara dönecektir. Yani ok yönünün tersine dönecektir diyebiliriz. Buna göre cevabımız A seçeneğidir.